Gözlere dikkat.
Keşke yapmayaydın yeğenim.
Kuvvet işareti
Hadi.
Onu sikeyim. O çocuğu nereden çıkıyor? Aaaa!
Ay helal.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Yukarı. Alırız ya. Oy o neydi?
Görevin daha bitmedi.
Yapma ya.
Burada çok ciddi zeka geriliği var. Ben üzülüyorum. Bu ülkenin gençleri adına üzülüyorum.
O P bakıyor burası. Oğlum.
Yavrum ben neredeyim, sen neredesin be?
Allah! Lan!
Vay arkadaş. Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum.
Buradayım be, buradayım.
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Merhabalar.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları.
Ben Kemal. Geliyorum.
Selam. Bahsetme.
Bir düşman kaldı.
Öyle oldu.
Tek tabanca.
Her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Ne oldu? Düşman geldi. Sana ihtiyacımız var. Kaç tane dedim? otuz tane dediler. Dedim bana on beş tane mermi verin.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım.
Bir düşman kaldı.
Bana takıldı. Bana takıldı.
İstedikleri taktikle gelsinler. Hepsi ezberimde.
Yer spike aldım.
Yorum yok.
Konuşursam çok ağır konuşurum.